Tuğba Hanım merhaba. Doktor Ertan Cevizci İstanbul. Nasılsınız?
Merhabalar Ertan Bey, siz nasılsınız?
Biz çok mutluyuz. Bu yaşadığınız süreci de böyle bir hızlı bir şekilde bir özetlersiniz, en azından çok sevinirim.
Ben bir düşüğüm oldu. Düşükten sonra şey dediler, hani hemen peşine tekrardan dene, hemen olur falan diye ama hiç öyle bir istek de yoktu içimde ki sizin bu hani danışanlarınızla görüştüğünüz şeyleri gördükten sonra videoları ve telefon konuşmalarını oradan dedim bir Ertan hocamla görüşeyim.
Evet.
Dedim ki denemekte fayda var. Sonra bir ay sonra sonuç aldım. Ben de hala inanamıyorum hani gerçek mi değil mi diye. Ben sonra gösterdim tabii ki testin sonucunu. O inanamadı tabii ki. Ya yok canım saçmalama falan dedi. Yo ciddiyim gerçekten. Zaten sonra da hani beta H G C falan baktırınca artık tamamen emin olduk. O hala inanamıyor gerçi. Çok memnunum hocam. Ya Allah yolunuzu açık etsin.
Sağ olun, çok teşekkür ederiz.
<laughs> Yani Allah razı olsun. Eşim de çok mutlu.
Ee, umarım güzel, sağlıklı, kazasız belasız bir gebelik süreci yaşarsınız.
Evet. İnşallah hocam.
Beklediğiniz, özlemle beklediğiniz bebeğinizi kucağınıza alırsınız. Onunla birlikte de uzun bir
İnşallah hocam. Bütün bekleyenlere Allah herkese sağlıklı, sıhhatli evlat sahibi olmayı nasip etsin.
amin, uzun bir yaşantınız olur. Biz de bu işe vesile olduğumuz için kenarda mutlu oluruz sizlerin adına.
Evet, sağ olun.
Bu çok çok önemli.